Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Among the Sleep'in kaçıncı bölümü?
Merhaba.
5, 6.
5, 6. bölüm 6.
6. bölümündeyiz ve yanında her zaman gibi kardeşim var ve fark ettiyseniz facecam'li video.
Webcam.
Hani webcam'li facecam'li bir video.
Ay facecam. Ben söyleyeyim.
Zaten bundan sonraki videolarımız hepsi de böyle olacak, söz verdiğimiz gibi.
Neden? Çünkü 100 abone olduk.
100 abone olduğumuzda öyle.
Hatta geçtik.
Aynen.
100'e geçtik.
Tamam. <laughs> Gençler bugün Among the Sleep oynayacağız dediğimiz gibi. En son bir tane kuyulu bir yerde kalmıştık.
Bir kuyu, evet, bir tane kadın vardı.
Evet.
Garip bir kadın vardı. Korkunç.
Zaten önümde de açık. SC'ye bastım, durdurdum. Çünkü biz az önce normalde videoya başladık gençler. Ama videoya başladığımızda yanlış yerde save almış oyun. Çok çok uzakta, şu yapbozun ilk parçasında başlattı.
Bayağı.
Hiç parçası yoktu. Hadi hemen oyuna geçelim gençler. Evet, devam edeceğiz. Sadece devam edelim tıkladım. Evet, şimdi en son buradaydık. Buraya gitmeye korkuyorduk ve videoyu bitirmiştik. Hadi bakalım.
Aa, abi hemen gitmesem mi ya?
Şimdi burada ne olabilir? Biz burada görmüştük kadını, şuradaki pencereden.
Atlamayalım ya. O kadar şey değil.
Atlamayacağız zaten oğlum. Bak burada kol var. Adamlar buraya kolu boşuna mı koyuyor?
Ne bileyim, ben görmedim o kolu.
Çevireceğiz bunu. Çevir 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 çevir. Abi bir şey geliyor. O ne lan?
Arkadaki ses beni çok geriyor.
Lan dönmüyor. Lan nereye döndüreceğiz? Bardağı çek, özür dilerim. <laughs> Bardak varmış orada, mouse'u çeviremiyorum. Ay, yapboz parçası geliyor.
<clears throat>
Bu kadar yeter.
Abi arkadaki ses beni çok geriyor.
Buradan alabiliriz. Buradaki ses. Abi bir şey daha aldık. Anahtar aldık gençler.
O ne be? O nasıl anahtar? Bir göstersene.
Her üçgen bir anahtar aldık gençler, bir tane de. Burası ne böyle?
Çekmeceye baksana bir şey var.
İstediğimizde alalım Teddy'mizi. Hadi Teddy.
Çekmeceye baksana abi. Kağıt var mı?
Çekmece boş.
Yok.
Vay Teddy'm benim ya. Dedim biz bu duruma, biz evimizde masum masum oturuyorduk.
Biz neden annemizi uyandırmaya gittik ki?
Annemizi bulamadık. Annemizi uyandırmaya gittik. Annemiz yoktu. Hep annemizin yüzünden bunlar. Eğer annemiz orada yatmış olsaydı şimdiye bunların hiçbirini yaşamayacaktık.
Hayır yani kediyi bulduğunda yatağa gidip uzanmıyor. Kediyi bulduğunda neden devam ettik ki?
O ne lan? Oo, orada vallahi gördüm. Koş.
O neydi kız?
Oo, yaratık orada.
Kaç kaç kaç. Ben de gördüm. Aa, bizi zarar.
Yaratık ormanda geziyor bu arada. Vallahi şu an kağıt mağıt umurumda değil. Bismillahirrahmanirrahim.
Yapbozun oraya kadar nasıl gideceğiz biz? Ben korkarım.
Yapbozun son parçasındayız gençler.
Korkunç.
No, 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 no.
Aa, korkunç. Mumlar da yanıyor sanırım birazdan sonra. Çalıklara saklan, çalıklara.
Az önce gördün değil mi yaratığı?
Gördüm ki Allah'ım çok korkunç. Geleceğim.
Bir yerden gelir mi?
Bir yerden su sesi geliyor bak. Yoksa bana mı öyle?
Ses kas. Ses kas. Ya burada mı? Allah çık çık çık. Abi valla çok korkuyorum bu orman.
Abi şu altına baksana bir. Şu mantarlar ne mantarı? Ne mantarı?
Böyle parlıyor. Nereye geldik? Şimdi buradan mı gideceğiz?
Kaybolduk sanırım orman içinde.
<clears throat> Allah.
Allah! Sesi duydunuz mu bebek sesini?
Bebek düştü. Korktum ben.
Bizden geldi. Bizden geldi.
Bebek de hep düşüyor artık. Bebek de yoruldu ki oğlum.
Bebek yürümeyi unuttu arkadaşlar.
Burada bir şey varmış.
Göremiyorum hiçbir şey. <laughs> Bu arada arkadaşlar yine gece vakti çekiyoruz.
Evet evet biz kaşınıyoruz vallahi.
Hayır, sabah çeksek belki birazcık daha.
Sabah da çekemiyoruz ki derslerden dolayı.
Aa doğru, can derse giriyor sabah.
Ah, ah, bir şey.
Ah
Bak mesela şimdi buna baksak ne anlarız biz?
bu nasıl? Bir tane masa var.
He!
Altında biri var. Baba mı o? Birine bağırıyor baba. Masanın altına.
Diyor ki biri geldiğinde masanın altına gir. Onda öyle bir anlam çıkardım ben. O yaratığı görünce bir yere gireceğiz.
Ben de. Muhtemelen artık bize zarar vermeye çalışıyor.
Ay biz nereye geliyoruz? Aynı yerde dolaşıp dolaşıp duruyoruz ha biz.
Her yer aynı abi. Her yer aynı. Her yerde masa var. Her yerde ışık var. Her yerde mantar var. Her yerde ağaç var. Çalılık var.
Biz buradan mı geldik?
La. Allah'ım sen bir kara ol.
Allah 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 Allah.
Ya, sen ne öyle? Garip kapı sesleri geliyor.
Lan buradan. Ha buraya git. Git buradan. Buga girdim. Yaratık gelip beni kurtar.
<laughs> Abi biz bunları nasıl kaldırıyoruz acaba? 2 yaşındaydık en son.
Harbiden abi 2 yaşındaki çocuğun kas gücüne bak. Benden güçlü çocuk. Şunu.
2 yaş doğum gününü kutlamıştık. Şu an hala doğum günü değil mi? Şu an sabah olmadı.
Evet.
Gece uyandık. Benim her şey kafamda karıştı ya. Allah blok oldu kafam.
Lan nereye?
Yapraklar da dökülüyor. Her şey.
Ana!
Ana. Bak bebek var abi orada fark ettiysen.
Evet fark ettim. Buraya çıkacağız.
Muhtemelen ya.
<gasps>
Aa,
Aa!
bir yere git.
Dur bekle.
Ha. Buraya gel.
Bekle. Nereye gideceğiz biz?
Sıkıştırıldık şu anda. Yaratık buraya mı geliyor, ben mi öyle sanıyorum?
Ben de buraya geliyor gibi gördüm. Ay, çocuğun eğilmesiyle benim de eğilmeme ne diyorsun?
<laughs> Açalım artık. Çocuğum senin bir yakını falan yok mu? Ona git yavrum ya.
Çocuğa hiç iyi bakamıyorlar.
Teddy'yi de nasıl taşıyorsan sırtında artık.
Buradan mı gideceğiz acaba? Dur bekle.
Teddy hiçbir şey yapmıyor ki. Teddy anca konuşsun kafamızın tepesinde.
Dışarı mı çıkacağız? Ben dışarı çıkmak istemiyorum.
Burada kalalım, burada yatalım.
Dışarıda Allah bilir ne olduğu bilinmeyen bir yaratık var dışarıda.
Ne ödüğü belirsiz. Aa, orada bir şey var.
Korktum kendi gölgemden
Bak, anahtar gibi bir şey var kare.
Allah helal lan. Aa, bu arada mouse şeysiyle şey değişiyormuş.
Arkadaşlar kare anahtar, üçgen anahtar. Sanırım yakında yuvarlak anahtar bulacağız. Sonra dikdörtgen. Bütün bize şeyleri öğretiyorlar. Şekilleri öğretiyor.
Nereye gideceğiz?
Derenin içine girsene.
Ya Bismillah Allahu Ekber. Allah Bismillah Allahu Ekber. Selamünaleyküm.
Ya
Amacımız bir şey yapmak değil.
bizi bulursa?
Bizim amacımız annemizi bulmak.
Önümüze çıkarsa? Evet, bizim ana amacımız bir tek annemizi bulmak. Bir de abi ne geceymiş, hiç sabah olmuyor.
Harbi ya. Üf. Ne geceymiş mübarek.
Sanırım eve gittiğimizde sonbahar olacak, kış olacak. Sonbahar olacak, yapraklar dökülüyor çünkü.
Ne alaka ya?
Ama yapraklar dökülüyor.
Ne alaka?
Ne bileyim, sonbaharda ağaçların yaprakları dökülür ya.
Nerelere geldik?
Ya korkuyorum aniden bunlardan. Çok derken bir şey olmaz peki. Allah'ım sen bizi koru. Pardon.
<laughs> Adamın üstüne koşacak.
<laughs> Çok.
Aa! Aa!
Abi ciğer mi yedin?
Aa, neredesin sen ya? Adam yok oldu.
Abi yürek mi yedin abi?
Adam yok oldu.
Adam değil de bence kadın abi. Bak kadın fark ettin mi? Saçlarından belli.
Şimdi dur.
Ya.
Kanka adam ışınlanabiliyor. Tamam tamam. Adam haç kaçmış. Adam hack kaçmış.
Oğlum abi bir şey fark ettin mi?
Işınlanıyor. Adamın arkasından kaçtım, adam ışın.
Bir şey fark ettin mi?
Ne?
Biz ona yaklaştıkça o bizden uzaklaşıyor.
Evet evet. Adam bizi görmek istemiyor. Ya bu ne abi?
Hı.
Ormana ne güzel güzelim masalar atmışlar. Bu masaları benim annem kullanır. Anne gel, masa buldum.
<laughs> Gerçek mi oyundaki mi?
Ya oyundaki. Orada resim buldum.
O resimde ne var?
Resime bakmadım. Keşke baksaydım.
Merak ettim.
Ben de merak ettim işte şimdi, o yüzden diyorum. Keşke baksaydım. Şimdi gençler.
Şu an bir de arkadaşlar gece olduğu için çok stresliyiz ya. Siz oradan izlerken tabii kolay kolay diyorsunuz. Korkmuyorsunuz siz oradan izlerken.
Nereden biliyorsun?
Ne bileyim korkuyor da olabilirler ama burada oynarken çok korkunç.
Evet arkadaşlar, küçük bir aradan sonra geri geldik. Biz en son kare bir kapı arıyorduk. Hala bulamadık onu. Nerede bu kare?
Acaba o gittiğimiz yerde bir şey mi var?
Aa buldum. Buldum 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 galiba. Evet galiba buldum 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 buldum.
Evet buldum.
Bu arada Teddy çok güzel abi. Teddy'yi vermek istemiyorum kimseye. Çok tatlı bir hayvan. Aa, buradan kaçınca anne.
Evet. Bir de konuşuyor.
Evet evet, anne canlı oyuncağım. Anne baba. Ay düşüyordum.
Hı. Düşseydim boğulurdum. Sen ne yaptın?
Selam. Şimdi.
O ses ne? Sesi duydun?
Şu an sesle hiçbir alakam yok. Ben sadece. Aa! Nerede? Dur bekle. Neredeydi bu? Aa! Ağzını tüküreyim. Öldüm.
<laughs> Kalbim öyle bir atıyor ki.
Oğlum ne oldu? Demek ki öyle ölüyormuş.
Sanırım bir yere saklanmamız lazım abi o gelince. Bize onu anlatıyor.
Koş koş koş.
Kalbim şu an öyle bir hızlı atıyor ki. Abi sanırım bir
Ya koş koş koş. Şu anda şimdi bir yere. Çocuk koş çocuk.
bakma bakma. Bakma, git git, koş koş. Ay, şeye başla. İsmini unuttum. Tuşları unuttum. Geliyor.
Geliyor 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 geliyor. Aa, geldik geldik. Oğlum altıma yapıyordum.
Allah'ım. Allah'ım.
Acilen şuraya geçmek istiyorum.
Allah'ım. Allah'ım. Şu an elim ayağım titriyor, size belli etmiyor.
Ya bas bas şu yapboz yerini acil bitir.
Ya koşsana çocuk. Çocuk ne olduğunu bilmiyorsun. Koş koş. Gebereceğiz gideceğiz.
Lan kapa şunu.
Olsun lütfen sana olsun.
Al şunu, bas şunu hızlı. Abi tamam anne tamam anne. Oh. Gençler kaydedilsin bir yerde. Allah aşkına kaydedin lan artık. Ağzına kaydedilsin.
Kaydediliyor.
Kaydedilsin. Gençler bu kadar. Bugünkü videomuzdan bu kadar, tamam mı? Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay.